Ve Fenerbahçe Başkanı Ali Koç transfer bombalarını ardı ardına patlatıyor. Samet Akaydın'dan sonra Oosterwolde ve Emre Demir'i kadrosuna katan sarı lacivertli takımdan bir hamle daha geldi. Yine süpriz bir isim. Fenerbahçe, ezeli rakiplerinin gözdesi konumundaki Türk sağ bek Onur Bulut için devreye girdi. Başkan Ali Koç, Kayserispor Başkanı'yla özel olarak görüştü ve transferin bitmesi artık an meselesi. Bright Osayi Samuel için İngiliz ekiplerinin devreye girmesi ve çıkan transfer haberlerinden sonra Fenerbahçe bu bölge için gündemine Onur Bulut'u aldı. Peki sizce Onur Bulut iyi bir isim mi? Başkan Ali Koç, pazartesi günü gerçekleştirilen Kulüpler Birliği toplantısında milli futbolcunun transferi için ilk adımını attı. Ali Koç, Kayserispor Başkanı Ali Çamlı ile Onur Bulut'un transferi için bizzat görüştü. Kayserispor'da son 2 sezonda gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken ve milli takıma kadar yükselen Onur Bulut'un sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. Bakalım bu transfer bitecek mi? Onur Bulut Fenerbahçe'nin gündemine girmişken top oynamayı bilmeyen Gustavo Henrique de galiba gidiyor. Son haftalarda patron Jesus tarafından kadroda tercih edilmeyen Gustavo Henrique'ye süpriz bir talip çıktı. Fenerbahçeli taraftarların yoğun bir şekilde haklı olarak eleştirdiği Gustavo Henrique için Olympiakos'un devreye girdiği haberleri Yunanistan basınında geniş yankı buldu. Olympiakos'un Gustavo Henrique için Fenerbahçe'ye 6 aylık kiralama teklifi yaptığı belirtildi. Son dönemde gözden düşen oyuncu için Sarı lacivertlilerin vereceği yanıt merak konusu oldu. Fenerbahçeli taraftarlar Gustavo Henrique'nin kesinlikle gönderilmesi gerektiğini düşünüyor. Belki de haklılar. Galiba kesinlikle haklılar. Fenerbahçe'nin Flamengo'dan bir yıllığına kiraladığı Gustavo Henrique Süper Lig'de çıktığı 12 maçta 2 gol katkısı verdi.